Evet Sayın Bakan, bu sene birlikte dördüncü yılımız. Geçen seneden kalma bir sözüm var. Önce onu tutayım izninizle. A K M nihayet tamamlanarak faaliyete geçti. Henüz görme fırsatım olmadı ama bunun için teşekkür ediyorum. Bir de tiyatrocularla düzenli şekilde toplandığınızı duyuyoruz. Bunu da kıymetli buluyorum. Lütfen devam edin. Siz de geçen sene bana bir söz verdiniz Sayın Bakan. İzmir D T'de hayatını kaybeden Ali Cem Hoca'nın Covid'e yakalanmasında soruşturma açılacağını söylediniz. Bunun için gerekli izni de bahar ayında verdiniz. Henüz bir sonuç alamadık ama dikkatle süreci takip ettiğimizi bir kez daha bilginize sunmak isterim. Evet, dört yıldır görevdesiniz. Bir milletvekilinin işi zaten göreviniz olan hususlarda yaptıklarınızı övmek değil, yapamadıklarınızı ve ihmal ettiklerinizi size hatırlatmaktır malum. Sizin ihmal ettiğiniz alanların başında da sanat ve sanatçılar geliyor Sayın Bakan. Anayasa madde altmış dördü uygulamakta düştüğünüz acz geliyor ne yazık ki. Bakın sunumunuz neredeyse kırk sayfa, satır satır okudum yine ama sadece sanattan bahsettiğiniz yalnızca altı sayfa var bunun içerisinde. Daha önce tartışmıştık ama sanat ve turizmin neden ayrı bakanlıklarda temsil edilmesi gerektiğinin en açık kanıtı bence bu sizin bizzat hazırladığınız sunum dosyasıdır. Bu nedenle ben kalan kısıtlı zamanımızda izninizle o koltukta sanat adına neler yapmadığınızı ve aslında neler yapabileceğinizi anlatmak istiyorum. Mesela ben bakan olsaydım pandemi sürecinde onca tiyatro ve sinema salonunun kapanmasına, yüz binlerce sanatçı ve kültür sanat emekçisinin açlıkla boğuşmasına, onca müzisyenin intiharına seyirci kalmaz kalamazdım Sayın Bakan. Misal en basiti ne yapardım biliyor musunuz? Vergi borçlarından başlardım. Kolin, Limak, Cengiz gibi beşli çetelere toplam yüz yirmi sekiz kez vergi indirimi sağlanırken tiyatro ve sanatçılara bir kez olsun bu kolaylığın sağlanmamasını kabul etmez edemezdim bir bakan olarak. Her yıl dağıtılan devlet yardımlarında en azından bu zor zamanlarda K D V ve vergi borcu şartını aramazdım. Bilakis borç altında ezilen sanat kurumlarını özellikle desteklemeye çalışırdım. Pandeminin etkileri tam gaz devam ederken çıkıp dört yüz elli tiyatroya yirmi dört milyon T L dağıtmış olmakla övünemezdim ben mesela. Çünkü tiyatro başı taş çatlasın yirmi iki bin T L'ye tekabül eden bu tutarın aylardır kapalı olan bir sahnenin iki aylık masrafı etmeyeceğini bilirdim. Bakın Sayın Bakan, tiyatro kooperatifinin raporları gösteriyor ki salgın sürecinde özel tiyatroların yüzde altmış beşinin geliri beş yüz T L'nin altına inmiş durumda. Ne yapacaklar bu insanlar bu paralarla, neye çare bulacaklar? Tam da bu yüzden mesela ben bakan olsaydım ya bu ülkenin tüm tiyatrolarına bir sene için reva gördüğümüz toplam bütçe sarayın iki günlük masrafı etmiyor. Böyle saçmalık olur mu diye isyan ederdim. Tiyatroları tacir değil kültürel işletme olarak tanımlardım mesela. Vergi adı altında elli türlü haraç keseceğime mevzuatını yeniler, bağış alabilmelerinin önünü açardım. Misal ben bakan olsam sunumuma kırk bin müzisyen ve sektör emekçisine tüm pandemi boyunca sadece iki yüz seksen milyon T L, yani Osman Gazi Köprüsü'nden geçmeyen araçlar için ödenen sadece bir aylık parayı reva gördüğümü sunumuma yazmazdım.
Kişi başı yedi bin liraya gelen bu yardımla iki yıldır işsiz olan hangi müzisyenin hangi ihtiyacını nasıl karşılayacaksınız diye bir soran olur diye gerilirdim birazcık. Yüzlerce müzisyen intihar etmişken ben galiba koltukta oturmaya devam edemezdim Sayın Bakan. Ben bakan olsam ya bu sanatçılardan toplayıp kimseye koklatmadığımız ve dört yüz milyona ulaşmış bir rakam var. En azından bu zor günlerde bu copyright levileri, özel kopyalama harçlarını gerçek sahiplerine dağıtalım diye bir derdim olabilirdi mesela. Ben bakan olsam her sene öve öve bitiremediğiniz o dizilerdeki emek sömürüsüne bir parça olsun ilgi gösterir, on altı ila yirmi saat çocuklar dahil güvencesiz çalıştırılmalarına göz yummazdım mesela. Mesela her sene gelip buraya telif hakkı bizim için önemlidir deyip sonra bu ülkenin sanatçıları beş kuruş telif hakkı alamazken makamıma dönüp çay içmeye ben devam edemezdim Sayın Bakan. Mesela her sene gelip sansür yok diyorsunuz ya, döner bir yan bakanlığıma bakardım. Muzur Neşriyat adı altında takır takır kitap sansürleyen yan bakanlığıma ya da siz sansürlemiyorsunuz ama takır takır tiyatro oyunlarını yasaklayan o hadsiz kaymakam ve valilere iki çift, iki çift laf ederdim Sayın Bakan. Ben bakan olsam biliyor musunuz hiç kimse bu ülkenin Genco Erkal gibi, Metin Akpınar gibi sanatçılarını seksen yaşında adliye koridorlarında süründürmeyi asla cesaret edemezdi.
Evet, Sayın Kadıgil, lütfen tamamlar mısınız?
Tamamlıyorum. Söyleyecek çok şey var aslında Sayın Bakan ama sürem kısıtlı gördüğünüz gibi. Son olarak şunu ifade etmem lazım. Ben olsam saat yirmi dörtten sonra müzik yapmanın tek bir kişinin keyfiyle yasaklandığı bir ülkede Kültür Bakanlığı'nı falan kabul etmez. Bu karanlık rejime su taşımaz. Ayaklarıma kapansalar gelip bakanları olmaz. Gerekirse simit satar ama vicdanım rahat yaşardım diyorum. Teşekkür ediyorum.